Ya deprem olmuş, enkaz altında insan arıyoruz, insan, can arıyoruz. Irkı, dini, dili ne olursa olsun taş yığınların altında can kurtarmanın telaşındayız. Adam çıkıyor siyaset yapıyor ya. Sağcısı, solcusu, H D P'lisi, M H P'lisi, AK Partilisi, C H P'lisi kim varsa İzmir'de yaşayan herkese büyük geçmişler olsun. Yaşanan depremden dolayı duyduğum üzüntüyü anlatamam. Çünkü İzmir'de yaşayan insanlar da benim halkım. Türk milletinin ta kendileri. Ben bu duygu ve düşüncelerle hareket ederken sosyal medyada gözüme ilişen bazı şeyler oldu. C H P kanadında olan bazı arkadaşlar depremi getirmişler, AK Parti'yi yıkmaya çalışmışlar. AK Parti gündem değiştirmek için bu depremi meydana getirdi diyebilecek kadar ahmak olan insanlar var. Yanlış anlamayın, cahil cühela değil. Baktım avukat, siyasetçi, bürokrat bunları söylüyor. E bunlar bunları söylerken beri taraftakiler çok mu iyi düşüncelere sahip? Onlar da çıkıp diyorlar ki yirmi dokuzunda Cumhuriyet'in ilanı kutlandı, otuzunda da deprem oldu, işte Allah'ı görüyorsunuz. Ulan geri zekalı, sen niye durduk yere beni dinden imandan çıkarıyorsun? E, Cumhuriyet'le depremin ne alakası var? Tam bu tepkileri ortaya koyacağım. Bir başka zındık çıkıyor ortaya. Bırakmış bir sakal, kendini bildiğin Allah'ın elçisi zannediyor. O da dönüp diyor ki İzmir'de zina çoğaldı, işte fuhuş çoğaldı, C H P'ye oy veriyorlar. O yüzden deprem onlara müstehak. Onlar depremi o yüzden yaşadı. Yani Allah azabını bu yüzden İzmirlilere gösterdi. Ben de diyorum bu Allah seni tepe taklak etsin, değil mi? Ya bu tamamen bir fay hattı olayıdır. Eğer böyle değerlendirecek olursak Amerika Birleşik Devletleri fay hattı üzerine kurulu bir ülke olmadığı için hiç deprem olmuyor. O zaman Amerika'nın tamamı evliyalardan geçilmiyor. Hepsi enbiya. Fay hattının geçmiş olduğu bütün ülkelerde zaman zaman depremler oluyor. İstanbul'da oldu, Elazığ'da oldu, Erzincan'da oldu. Çok eskilerden depremler olduğu zaman böyle şeyler kullanılmıyordu, konuşulmuyordu. Yani en azılı düşman gördüğünüz ülkeler bile bir yardım ihtiyacınız varsa çekinmeden söyleyin diyebiliyor. Bizim düşman aramamıza gerek yok ki. Elazığ'da deprem oluyor, Kürtlere müstehak diyor adam. İzmir'de deprem oluyor, C H P'nin kalesi yıkıldı diye sevinç naraları atan insanlar var. Acılar insanları birleştiriyor ya. Türk olmana gerek yok ki. Ya da Kürt olmana gerek yok. Laz, Çerkez, ırk, soy, sop bunların hiçbirisinin anlamı yok ki. Acıdır, birleştiricidir, sevinçtir, birleştiricidir. Kaldı ki Diyanet İşleri Başkanı geçenlerde açıklama yaptı. Dedi ki depremde ölenler şehit oluyor. Ben de öyle biliyorum. O zaman bu gözle baktığımızda sizin söylemiş olduğunuz şeyler çürümüş olmuyor.
Bazıları Amerika Birleşik Devletleri'ne suçu yüklüyor. Amerika diyor bir sismik bilmiyorum şey kurmuş, bir de fotoğraf koymuş. O gemiyi arıyor. Gemi diyor en son İzmir duvarlarında görüldü diyor. Kesin bunu onlar yaptılar. Urfa'da bir kadın vardı, tanışma şansım oldu. Tavuğu çalınmış, kaybolmuş. Feryat figan. Teyze ne oldu dedim. Dedi ki İsrail tavuğumuzu götürdü. Ya biz hep mi bu tür şeylere böyle garip garip bakacağız? Ayrıştırıcılık yapıyoruz, kutuplaştırıcılık yapıyoruz. İşte video çekiyorsun. Bir kurumu, bir şehri, bir yeri eleştirdiğin zaman dönüp diyorlar ki kutuplaştırma. Ya birader, her şehrin değil her ailenin beş çocuğundan iki tanesi yamuk çıkabilir. Bir mahallenin iki tane hırsızı çıkar. Bunu haber yaptığın zaman sen o mahalleye hırsız diyemezsin. O sen niye bizi ayrıştırıyorsun? Sonra da ortaya bir tepki konuluyor. İşte onlar öyle demeseydi biz de böyle demezdik. Ya o bir dangalaklık yapmış. Sen niye yapıyorsun? Bilim insanları her gün her gün açıklama yapıyorlar. Kaldı ki rasathanenin web sitesine girin bakın. beş dakikada bir bu ülkede deprem oluyor. Gündeme gelmiyor ama şiddeti az olduğu için. E bu mantıkla yaklaşacak olursak e, o zaman sürekli Allahu Teala bu ülkenin insanları depremle mi terbiye etmeye çalışıyor? Allahu Teala kullarını cezalandırmaz sürekli ya. Onun için de ahiret var. İmtihan dünyasındasın. Yaşadıklarını yaşarsın, ahirette gidersin, ifadeni verirsin. Bu işi kutuplaştırmak, bu işi çirkinleştirmek, ya bu çok vahim bir şey ya. Ben kelime bulamıyorum ya, tıkandığım noktalardan birisi. Ya sen çıkıyorsun, Cumhuriyet ilan edilmiş, Cumhuriyet'in kalesi olan İzmir'de bilmiyorum bilmiyorum ne. Beri tarafta çıkmışsın diyorsun ki işte İzmir'de zina çoğaldı, burada şöyle oldu. İstatistiklere baktığın zaman e, Konya'da bir ara en çok zina yapılıyordu. Bunu hatta haber oldu. Müteasip dediğimiz Sultanbeyli'de en çok hırsızlığın olduğu alan. Bir deli kuyuya bir taş atıyor, kırk akıllı çıkaramıyor. Bu deli de değil. Hani bir geri zekalı da değil. Ya fuzuli nüfus kalabalığı yapıyor yani. Aleni ortada. Bir de tweet'i kullanıyor, geçiyor bir de açıklama yapıyor. Türkiye beni dinlesin diyor. Yani yüzümüze karşı gelse inan bana tükürüye boğacağız ya. Sık sık da C H P'yi eleştiren bir yorumcuyum. Buna rağmen söylüyorum, bunu yapan insanlarda ne namus, ne ahlak, ne iffet, ne şeref hiçbirisi yok. Ben bunları da lanetle kınıyorum. İzmir'de kim kime ne oy vermiş, kim nerede ne yapmış. Bir yağmur yağdığında, bir sel felaketi olduğunda işi getirip bir noktaya dayamak nasıl bir duygudur? Ben çözemedim. Yarın öbür gün Erzurum'da Allah korusun bir deprem olduğunda ona ne diyeceğiz yani? Yani Erzurumlar fazla namaz kıldı, yer sallandı. Ha buna mı dayayacağız yani? Ya bu mantıkla biz nereye kadar gideceğiz? Adam bir tanesi Tunç Soyer'in eşi, o bilmiyorum ne dergisini yayınladıktan sonra deprem oldu, dikkat ettiniz mi diye de bizim dikkatimizi çekiyor.
Ve buna inanan bir kesim var. Tabii, aynen diyor. Tespitin içinde sana ayrıca teşekkür ederim diyor. He, bir tek sen tespit ettin. Şimdi bizim mahallenin kısmına yapmış olduğum eleştirileri söyledim. Daha, daha bundan ağırı yok. Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Bu duygu ve düşüncede olanlar. İzmir'i, İzmirlileri bu kefeye koyup Allah onlara gazabını gönderdi yorumunu yapan insanlardan bahsediyorum. Bunlar bu mahallede görünen ama bu mahalleyle hiçbir alakası olmayan insanlar. Hani kutuplaştırma dediğimiz olay var ya, ondan yola çıkarak söylüyorum. Şimdi karşı taraftaki mahalleden de bahsedeyim. Ya çıkıyor adam diyor ki Kızılay binasının yan tarafı yıkıldı diyor. Diğeri diyor ki Kızılay binasının kendisi yıkıldı. Hükümet bu konuda sınıfta kaldı. Şöyle oldu, böyle oldu. Ya arkadaş bak ya bu taraftaki dürzülük yaptığı için eleştiriyorsun. Dön bir de o tarafta dürzülük yapanı da eleştir. Bu iş herhangi bir işe benzemez. Bu bir acıdır. Toplumsal olarak yaşamamız gereken bir acıdır. Devlet o konuda sınıfta kalmış. Ya bugüne kadarki depremleri bilmiyor muyuz? Eski depremlerde devlet üç dört gün sonra ancak haberdar oluyordu. Marmara depreminde Bülent Ecevit günler sonra geldi. Kameralara geçti dedi, arkadaşlar durum vahimmiş dedi. Kaldı ki binlerce ev yıkılmıştı, binlerce insan ölmüştü. Ama bugün bir deprem olduğunda en az üç bakanla deprem bölgesinde oluyoruz. İşte İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı çadırdı, yollardır bir çalışma sergiledi. Yani bir gayreti söz konusu. Yani birbirimizi eleştirecek gün bugün mü ya? İzmir'de benim çok sevip saydığım, değer verdiğim dostlarım var. Telefonu açmadım. Dedim ki yani o telefonun trafiği belki başkalarına lazım olur. Ben yarın öbür gün o dostlarımı ararım. Onlarla bir hasbihal ederim, bir geçmiş olsun dileklerimde bulunurum. Bana gönül koyarlarsa da koysunlar. Ya deprem olmuş, enkaz altında insan arıyoruz, insan, can arıyoruz. Irkı, dini, dili ne olursa olsun taş yığınların altında can kurtarmanın telaşındayız. Adam çıkıyor siyaset yapıyor ya. Bu işte bir nemalanmaya çalışıyor. Dün akşam Twitter'a girdim. Bir tane Arap, ismini cismini bilmem, Recep Tayyip Erdoğan'ın bir fotoğrafını kullanmış ve bu depremi bir şekilde getirmiş Recep Tayyip Erdoğan'a bağlamış. Çok öfkelendim. Döndüm bir cümle kullandım. O cümlemde Twitter'da yayınladım. İnsanlar beni uyarmaya başladı. Ha dedim ki hata yapmışım. Hatamın neresinden dönersem kârdır mantığıyla tweetimi acele sildim. Yapılan eleştirilere bazen kulak asmakta fayda var.
Neyin direncini gösteriyorsunuz? Adam paylaşıyor, diyor ki işte zinadan dolayı İzmir bu hale geldi diyor. Binlerce insan küfrediyor, hakaret ediyor. Diyor ki tweetini sil, adam ol diyor. Adam hala silmiyor. Üç kişi bana yazmış. Mehmet abi tweetini sil, başımla beraber kardeşim dedi. Sildim tweet'i. Bununla ilgili kabadayılık yapmanın gereği yok. Bende R yok. Niye olmasın ya? Ve hata yapmışsın, hatandan geri döneceksin. Alışmışız işte tükürdüğünü yalamak derler. Tamam kardeşim, tükürmüşsem tüküreyim, karşı tarafı rahatsız etmişse gidip yalarım, ne var bunda? Biz bu mantıkla hareket etmediğimiz sürece bizden adam olmaz kardeşim. Toplumsal olaylara bu gözle baktıkça bizden hiçbir halt olmaz. Ya kendi aracımızı üretiyoruz, kendi arabamızı yapıyoruz. Ya kendi arabamız olacak ya. Adam yazmış, e ne motorunu İtalya'dan alıyoruz. Elinin körü, motorumu İtalya'dan alıyorum. Ne var bunda? Ferrari bile belli başlı parçalarını başka ülkelerden alıyor. Mercedes almıyor mu zannediyorsunuz? Bu mu seni bu kadar mutlu eden şey? Ya kendi uçağını yapıyorsun ama olsun kanatları Fransa'dan geliyor. Abi bir gayretimizi tebrik et ya. Ya deprem olmuş, otur bir üzül ya. Üzülmüyor musun? Sevincini bari belli etme ya. Üzülenlere saygın olsun biraz. Allah hepimize akıl fikir versin. Allah hepimizi hidayete erdirsin. Sözün bittiği yere geldik ya. Bu ne zamana kadar böyle devam edecek? Yani deprem ya da sel ya da tsunami, hortum, dolu felaketi. Bunların hepsi Allah'ın gazabı değil, doğal afet derler. Fay hattını zina hattına bağlamak nasıl bir duygu ya? Çok zina oldu, buraya çok fazla yüklendiler tecavüzcüler. Orası patladı. Böyle mantık yok yani. Abi orası fay hattıdır. Fay hattı bir süre sonra kırılıyor. Anladın? Kırılınca da yer sallanıyor. Allah birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi muhafaza etsin. İyi günde, kötü günde. Depremin olduğu ilk saatte çıkıp bu tür söylemlerde bulunmayalım. Lütfen rica ediyorum, Türk toplumu, mezhebi, dini, dili, ırkı ne olursa olsun bu tür acılarda birleşelim ya. Bunu başarabileceğimize inanıyorum ben. Ya bunun aksine hareket eden insanları da gerçekten oturup dışlayalım. İnşallah bu son olur. Tek temennim bu. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.